Selam herkese. Arkadaşlar, bugün sizler için benim adam oynuyorum. Ve de benim adamda değişik bir oyun gibi. Yani seramik koyun diyor bana. Buraya koyacağım. Basılı tuttum. Bunları ağacı mı keseceğiz şimdi? Hayır, bunu yapmanın ne amacı vardı? Ahşap. yirmi dolara sattık ve checkpoint'e gir. Dükkan ardından buradan bir şeyler al diyor. Ben de bu kadar para nereden geldi bilmiyorum. Çayır kiremiti alacağım. Çiçekler varmış bende. Bedava. Buraya koymak istiyorum ama. Şuradan vahşi tohumlar falan alıyorum. Şöyle. Tamam, böyle kasacağız. Tamam, kolay. Grasslands. Çim alanı galiba. Dur. Sanki bu, bu oyun bana bir yerden tanıdık geldi ha. Burayı kesiyoruz. Ne, ne mantıklı bir şey yapıyoruz. Cidden bir bilseniz. Değişik. Kaynakları satmak istiyorum efendim. Sat hepsini. Dükkan, bakalım neler gelmiş. Çiftlik kiremiti falan filan. Onları alamıyorum. Tarım arazisi, tarım önemli. Şimdi hemen buralara koyamıyorum. Harika. Bir tane yabani tohum gerekli mi? Oğlum ya. Tamam, bunları al. Ahşap. Benim bu arada bayağı bir ah, ağaca ihtiyacım var galiba. John paket John paketi geldi. Trees. Evet. O altın. Oyun güzelmiş cidden. Öneriyorum size de. Böyle. Daha kırılmıyor. Arkadaşlar böyle ama ağacın yüklenmesi de uzun sürüyor. Altın ağaç o on katı on katı galiba. otuz sekiz tane var şu anda. Kamp ateşi, taş var. Tarım arazisi falan. Şimdi burada yabani tohuma ihtiyacım var mı? Yok. Taş gerekli. Bu Robux'tu. Ana selamun aleyküm. Benden yükseltmeler satın al.
Bu bana değişik geldi. Kiremit taşıyıcısı ve bile bile. Değişik değişik şeyler var gene. Buradan hepsini hepsini. Robux'ta Robux'um yok. Ne için baktım ki? Şimdi dükkandan taş, taş önemli. Taş önemli. Hayır, taşları almayacağım. Zaten Robux'um yok. Ya bir şey istemiyorum. Robux çıkartmayın bana. Ya abi ne zaman anlayacaksınız? Robux'um yok. Robux'um. Ha, iki tane taş için mi yaptım cidden bunu? Cidden bunu bu kadar taş için mi yaptım ben? Oğlum böyle şey. Aha oldu oldu, tarım arazisi oldu. Oo, zor. Ağaçları yine kırıyorum. Oyun güzelmiş cidden. Seramik dükkanı. Nerede ki seramik dükkanı? Heh, bu. Ağaç desteği. Kum ihtiyacım olacak. Ben anladım. Taş çok önemli taş. Talaşhane falan filan falan filan. Saksı çiçeği, bir de ağaç aldım. Tamam, taş çok önemli. Evet. Hayır. Buraya. Buraya ben çiçek koyacağım. Buraya ağaç koyacağım. Buralara da böyle koyacağım işte. Niye böyle bir şey yapıyorum hiç bilmiyorum. Sorgulamam. Beni kötü desen beni dava etmeyin bunun için. Tamam mı? Bu arada arkadaşlar size benim söylemediğim bir şey var. Bu videoda söyleme kararı aldım. Arkadaşlar yani timsah kesmek videosu telife girmiş olabilir. Altında telif hakkı yazıyor. Ben cidden korktum telife girdi diye. Umarım girmemiştir telife. Girdiyse çünkü çok üzülürüm cidden. Aa, yaban mersini harika. Bal kabağı falan. Tamam. Odun harika. Şimdi burada tarım arazisi yok. Saksı yok. Kum yönü yok. Çiftlik kiremiti alamıyorum. Oyunun en pahalı şeyi radyoaktif fayans. Hiç gerek yok. Cidden. Dur bir dakika. Benim amacım bunları satmak. Ben ne yapıyorum? Cidden ben ne yaptığımı bilmiyorum. Bu ne, ben ne yapacağım ki? Böyle adada hayatta kal. Valla Minecraft'ta Skyblock oynar gibi hissettim ben kendime. Cidden.
Evet, bir saat boyunca bunları kıracağım. Şimdi o sırada arkadaşlar abone olun, like atın. Abone olup like atarsanız bunları satacağım. Ya sabır. Cidden oyun çok yoruyor. Sat, sat, sat. Umurumda değil. Her şeyi sat. Çiftlik kiremiti almayacağım. Talaşhane fayansı alacağım ben. Talaşhane ne demek onu bile bilmiyorum ama. Cidden talaşhane ne demek? Taşhane gibi bir şey mi? Talaşhane. Çam ağacı doğabilir mi lütfen? Çam ağacı yetiştirmek istiyorum. Ya of, on dört dakika boyunca bekleyeceğim. Şimdi on dört dakika boyunca onun yetişmesini bekleyeceğiz. Harika. Ne güzel, ne güzel. Tamam. Şu anda iyi para kazanacağım. Bunlardan iyi para gelir. Şöyle tohumları alalım. Bunu geliştirebiliyor muyum ben? Bu elimdekine. Bu baltayı keşke geliştirebilsem. Vallahi ben arkadaşlar ben galiba yükseltme yapacağım. Yani yükseltmelere gireceğim. Yeniden büyüme falan. Altın kazma alabilir miyim? Alabilir miyim? Alabilir miyim altın kazma? Altın nasıl alınıyor? Altın nasıl alınıyor? Sorabilir miyim? Neyse, umurumda değil. Talaşhane. Ne, ne acaba bu talaşhane? Bana zıpladı, ben de buna zıp ben de ona zıpladım. Roblox'ta birilerine zıplamak gelenektir. Kankam, Robux'un varsa lütfen basar mısın? Videodayım. Chatten adını Mama yeme. Galiba Türk değil arkadaşımız. Videodayım, bir şey söylemek ister misin diyecektim. Neyse. Bari ben de şurada bir şeyler var. Bu benim değilmiş. Çok güzel bir aletim var. Hayranım. Oğlum bu ada ne? Bu ada birinin olma ihtimali yok. Bu adanın bir bu adaya biri sahip değil. Eminim. Bakın.
Bütün bütün param adına bahse girerim ki bu ada birinin değil. Bütün paralarım adına bahse girerim. Bu ada birinin değil. Cidden. Bahse girerdim. Hava çok sıcak. La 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 la. Seyahat et tüccar. Tüccar, tüccar, tüccar. Oyunlarda en sevdiğim şey bir tüccardır. Tatlı dostluk. Ulan tüccar. Ulan tüccar. Ulan tüccar. Oradakini siz de gördünüz mü? Orada biri vardı. Aa, item craftlama var. Item crafting var. Crafting table mı? Ne? Anlamadım. Open menu. Abart kardeşim ya, abart. Alabilir miyim? Geldi mi? Gelmedi. Yapamayacaktım zaten. Ha, Minecraft'a dönmüş oyun. Güzel. Minecraft'a çevirmişsiniz. Harika. O oyun artık yerel Minecraft. Aha, ben burada kaldım. Vallahi bot olmasaydı çıldırırdım ha. Ya botu kullanması çok zor arkadaşlar. Ya az kaldı drift atacağım ha. Allah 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 Allah, ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Bot coştu, bot coştu. Bot. Bot. N P C. Bura benim mi? Bura benim mi? Bura benim mi? Oradan ben bir şey almayacağım galiba. Sat sat. Ben şu an o oyuna vallahi kalacağım. Çayır kiremiti. Gereksiz bir şey mi bilmiyorum. Yine de ne gereksiz şey varsa hepsini şu an bir sürü şey aldım. Yok, o kadar da çok değilmiş. Şu an brah oldum. Evet, adada hala hayatta kalıyorum. Ada hayatı çok zor. Of of of. Ne hallere düştüm. Ben ne yaptım buradayım bilmiyorum. Hoy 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 hoy. Oy!
Altın çıktı. Galiba güncellemelere basacağım. Vallahi güncelleme basacağım. Uf, ne işe yarıyor? Hala anlamış değilim. Yeniden büyüme hızına basabiliyorum. Oraya galiba yine gideceğim. Altın, altın, altın. Altın nasıl alınıyor? Galiba altını buradaki bir şeyden mi alacağız? Asit, basalt, limon, magma, buz, disco. Bu ne? Bu ne ya? Sıfır planks falan diyor. Anlıyorum. Aktif olan arkadaşın yok. Sağ ol ya. Aa, altın. Bir altınım var. Ha, buralara altın düşüyormuş altınlardan. Tamam, altın nasıl olduğunu öğrendim. Altınlarda çalışacağım. Burada galiba aynen bu da altınmış. Hı. Verdin mi sen bana altın? Vermedin. Ne güzel. Çok sağ ol ya. Gene vermedi. Hiç kimse bana bir şey vermiyor burada. Doğduğunu gördüm. Altın verir umarım. Ya gene vermedi. Of. Cidden altın toplamasında zorlanıyorum ben. Gene vermedi. Galiba full büyüyünce veriyor. Çıldırmak üzereyim şu anda. Cidden. Cidden ben oyunda bile şu anda çok çıldırıyorsam şu an mister Beast nasıl hayattadır anlayamadım. Buradan girebilir miyim? Hayır. Ne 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 ne? yüz kırk bir saat, evet. Akıl hastası kardeşimizi bulduk. What the hell? What the hell? What the... Evde denemeyiniz. Evde denemeyiniz.
Cidden yeniden doğuyor mu bu? Doğ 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 doğ. Oraya gidiyorum. Boş coştu. Oraya çarpacağım. Hissettim. Tüccar, seni delirtmeye geldim. Ay ne delirtmesi, pardon. Ne baktın kardeşim? Bir şey mi gördün? İnsanım yani, normal. Şu anda ben basmıyorum zıplamaya. Orada bir şey var. O ne? O ne? Tılsım falan mı? Lambaymış. Item crafting. Allah Allah. Tüccarın evinde neler buluyoruz? Ne kadar? Ya bir de plankın mı var vallahi. Ya iptal iptal. Bir şey bilmeyen varlık. İptal. Ya yapmak istemiyorum. Lan bir şey bilmeyen. Ben gidiyorum. Cidden reset çekeceğim. En mantıklısı. Ya kazmam. What the hell? Geldi. Cidden hiçbir şey yok burada. Cidden. Ya planklar buradanmış. Plank buradan alınıyor. Arkadaşlar bu video cidden bu kadar olsun. Ben bu oyunda akıl sağlığımı kaybetmeye başladım. Son olarak dans kodu göstereceğim ve kapatacağım. E dans diye. Bakın çok mantıklı bir dans ediyoruz ve bay bay.